Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Resident Evil 2 Remake serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir başlangıç yapmıştık. En son çanlar çalmıştı ve içeriye girmişti bu tüm hastalıklı köylü. Nerenin tarikatı diye sormuştuk onlara. Şimdi yel değirmeni tarzı bir yerden bahsedildi. Oraya doğru gellendi. Oraya doğru gideceğiz. Yeni talimatlarımızı aldık. Oraya gitmeden önce de şuraları bir araştıralım. Tehlike geçti. En azından biraz loot yapalım diyorum ben arkadaşlar. Çünkü kaynaklar bu tarz oyunlarda önemli biliyorsunuz. Ufak bir etrafı araştıralım. Bakın el bombası falan buluyoruz mesela. Bunlar bize yardımcı olacak şeyler ileride arkadaşlar. <clears throat> Şurada bir bitkimiz var. Alalım hemen kırmızı bitki. Kır abicim bunu. Kaynak çıkıyor her yerden. Mis gibi abi. Bunlar geliştirme işinde çok iyi rol yapacak bence. Buraya girebiliyor muyum şu an? Sanırım şu anlık geçemeyeceğim buradan. Okey. Ama burası da açılacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Oradan da bir yere gideceğiz belli. Yani bu pesetaslarla ne yapılıyor? Sanırım çevrim içi mağazadan kozmetik ürünler falan alıyoruz. Çok da önemli değil aslında. Bunları toplamasak da olur. Bizim için önemli olan oyun içi ilerleyici şeyler. Kozmetik ürünler bu tarz oyunlarda bence çok da önemli değil arkadaşlar. Ha şöyle görünmüşüm, ha böyle görünmüşüm. Sonuçta hikayeli bir oyun oynuyorsunuz. Hikaye daha önemli benim için bu tarz oyunlarda. Burada ne yaptıklarına sonra bakacağız muhtemelen. Çünkü anahtarımız yok, giremiyoruz. Adam kilitledi. Ayin moduna geçti onlar. Her yerden pesetas çıkıyor abi. Her yere pesetas koymuşlar hocam. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Ya dedeciğim jumpscare mi atıyorsun sen bana? Dolaptan molaptan çıkmalar. Bize bir şey yok sanıyoruz. Anahtar lazım bak, buranın anahtarı lazım. First person olmuş olsa belki korkardık arkadaşlar da third person olduğu için korkutmuyor. Resident Evil Village'ı tekrar oynayasım var. Expansion pack'leri falan gelmiş. Oyununu unuttuk. Eğer oynamamı istiyorsanız lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Size göre şekilleneceğiz arkadaşlar. Diğer serileri siz belirliyorsunuz. Ne kadar çok yorum atarsanız istenen oyun o kadar çabuk gelir arkadaşlar. İstediğiniz oyunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bir adet yakut bulduk. Güzel. Yakut ne işe yarıyor şu anlık bilmiyorum ama muhakkak bir işimize yarayacak yani.
Etrafa bakınmanın önemi işte arkadaşlar bu. Söylediğim gibi. Acaba o yakut şey yerine geçiyor olabilir mi az önceki anahtar yerine? Buraya girmemiş miyim? Ben girmiştim. Şuradaydı sanırım o yer. Evet, burası olması lazım arkadaşlar. Bakıyorum hemen. Yok. Buraya bildiğin alektar lazım arkadaşlar. Alektar bulmadan açamıyoruz orayı, belli oldu. Buraya da bir yardımlı bir şekilde çıkabiliyoruz. Bu da demek oluyor ki yarın bir gün yanımıza birileri katılacak gibi duruyor. Olarak şuraya bakalım diyeceğim de buraya da baktık sanki arkadaşlar. Arka tarafa çıkıyordu burası. Şuradan çıkıp devam ediyorduk. Tamam ya, yolumuza devam edelim. Bu kadar bence yeterli. Şu yeşil bitkiyi alalım. Bunlardan sağlık özü falan yapılıyor. Buraya şu anlık giremiyorum. Ama yarın bir gün buraya da girilecek. Belli yani. Şurada ne var? Buraya hiç çıkmadık mesela. Yeşil bitki varmış. Başka bir şey yok. Şuradan atlayabiliyor muyum? Ah! Evet, çok güzel atladım. Bak bu korkuttu mesela arkadaşlar. Hiç beklemiyordum düşmeyi. Debelenince bir an düşünce korktum. Bu harbiden korkuttu. Okay, let's go. Bakalım. Maceramızda bizi daha neler bekliyor. <laughs> Geçelim bakalım şuradan. Az önce testerede bir manyak geçirmemişti bizi, hatırlarsınız.
There it is.
Nerede? Neyi gördük aga biz? Pesetayı da alalım. Bir kayıt da burada çakalım. Selamünaleyküm dayıcığım. Ay.
Ugh.
4 tane madalyon daha bulmamız lazım. Yalnız o kafaları patlayınca eriyorlar lan bildiğin. Yalnız bu oyunda tek zayıf taraf şu NPC'ler arkadaşlar. Hep aynı tiplemelerde, fark ettiniz mi? 3-5 tipleme bulmuşlar. Her yere koymuşlar yani.
Ah, it's locked.
Hadi aç kapıyı. İçeridesin, duyuyorum sesini. Özel mülkiyet falan mı diyorsun? Ne yapıyorsun? Arka tarafındasın ya da buranın. Aha. Bu ne? Mavi talep notları. Farklı alanlara asılmış mavi talep notları toplayarak görevleri üstlenebilirsiniz. Dosyalar menüsünde aldığınız istekleri görüntüleyin. Mavi madalyonları yok et. Tanrı aşkına lütfen biri şu dinci delilerin ortada bıraktığı mavi madalyonlardan kurtulabilir mi? Tüm mavi madalyonları yok et. Bölge çiftlik ödül Snipel X3. Snipel X3 ne acaba arkadaşlar? Merak ettim. Sırf o Snipel 3'ü almak için uğraşacağım şu an. Etkisiz hale getirebiliyor muyum yanına gelip? Sarı bitki, bitki doldu etrafımız. Üret diyelim. Bitki karışımı Y artı K. Y artı K, Y artı S üretelim bir de. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Umarım can veriyordur. Karışımların ne verdiğine de bakmak lazım. Mesela bu ne veriyormuş? Bitki karışımı Y artı K'ya. Bu yeşil ve kırmızı bitki karışımı tek bir yeşil bitkinin neredeyse 3 katı kadar sağlık geri kazandıracak. Yeşil ve sarı, yeşil ve sarı bitkilerden oluşan bu karışım tek bir yeşil bitki kadar sağlığınızı geri kazandıracak ve maksimum sağlığınızı arttıracaktır. Güzel. Belli bir süreliğine maksimum sağlık da artıyormuş demek ki. Burada da bir puzzle var arkadaşlar.
I fix everything myself.
Buraya da bir şey bulacağım. Çark. Belli oldu. Şurada bir madalyon var. Bunu bir vuralım. Güzel. Eli titriyor Leon'un ya. Vurması biraz zorlaşıyor. Nefes tutma falan yok bunda. Buradan aşağı iniyor. Bakacağız aşağıya. Öncesinde bir şurayı inceleyelim arkadaşlar. Ondan sonra aşağı inelim diyorum ben. Şurada bir madalyon daha var. Bunu da kırdık. Son bir madalyon kaldı arkadaşlar. Bunu bulursak ödülü tamamlıyoruz. Ne yapıyorsun bacım?
Ah be bacım. Aşağıda hiç hayra alamet bir ses yok arkadaşlar bu arada.
God damn.
Bu ne be? Hayır. Ağırbaş abi. Kadife mavisi. Ne işe yarıyor acaba? Dayıcım siz de mi geldiniz? Tahta çarkı bulduk. Mutfak bıçağı. Ver abi. Lazım olur mutfak bıçağı. Triple kill. Of. Triple değil 40 kill yaptık da ölmedi.
Next.
Buradayım. Seni bir öldürelim şöyle kafanı patlatalım. Sen bir daha doğma. Yılanın başını küçükken ezeceksiniz arkadaşlar. Yoksa doğar bulur gelir geri. Güzel ya. Güzel, böyle tekmeleye tekmeleye de kırabiliyoruz kilitleri. Bu da 10 numara arkadaşlar.
No good.
Ama arkasından tekme vurup kıramıyoruz. O da ayrı bir kötü. Yani oyun kendiyle çelişiyor bazı yerlerde. O kadar da olur, yapacak bir şey yok. Girmemizi istemediği yerlere sokmuyor bizi. Yani diğer yerlere gir diyor. Hani buraya girebileceksin şu anda diyor. O zaman girebilirsin diyor. Ne diyorum ben, birazcık boş yapıyorum. Birazcık anlatıyorum işte. <laughs> Devam ki. <laughs> Aa, burada bir şeyler var arkadaşlar. Tahta çark buraya değil de buraya da bir anahtar gibi bir şey bulacağız. Ama çok şey bulmamız gerekiyor. Fark ettiniz mi? Farkında mısınız? Oraya bir şey istiyor. Oraya bir anahtar. Oraya şu bu. Bu arada mavi madalyondan son bir tane kaldı. Onun nerede olduğunu bulmamız lazım arkadaşlar. Onun vereceği ödülü hala çok merak ediyorum. Ne verecek acaba bize? Fortnite atlama mekaniği gelmiş bu arada çitin üstünden. Atlayış. Öncesinde yoktu diye hatırlıyorum. Peşlerle mi geldi acaba? <laughs> Ya da çok oynamadım. Yeteri kadar oynamadım bu oyunu belki de. Şimdi arkadaşlar buraya kadar uzanmış olabilir mi o madalyon diye düşünüyorum ama uzanacağını da düşünmüyorum. Bir taraftan çelişiyorum kendimle. O yüzden şuradan bir daha girelim abi. Yukarıya çıkalım, o çarkı çevirelim. Nereye açılacağına bakalım.
Mutlaka bir yere gidiyoruzdur buradan. Artı çarkı buradan. Güzel. Şimdi burayı açabiliriz. Ama buraya açınca belki bir sinematik minematik girer. O yüzden bir şuraya atlayacağım ben. Orada bir chest vari bir şey vardı, ona bakacağım. Selamlar. Ben geldim. Evet, iyi ki bakmışım. Flagon. Hazineleri birleştirme. Topladığınız hazineleri önemli eşyalar ve hazineler menüsünden görüntüleyebilirsiniz. Bazı hazineler değerli taşlarla donatılarak daha yüksek bir fiyata satılabilir. Ha, bunları satmak için alıyormuşuz arkadaşlar. Ay be. Burada bile 2-3 para yapalım diye uğraşıyoruz. 4000 ediyormuş bu. Bunlar 3000. İkisi mi 3000 ediyor, teki mi acaba? Değerli taşları tak dersek bir tane bundan takıp ikinci yere de bundan taksam 12.000 ediyor arkadaşlar. 3000, 3000, 6000, 4000 de burada var. 7, 8, 9, 10.000 ediyor normalde. İkili bonus 12.000 yaptırıyor bunu. Okey. Not bad, not too bad diyelim. Çoktan iyidir arkadaşlar. Okidoki dostlar. Yolumuza devam edelim. Burası bu kadardı. Yukarıya çıkalım by the way. Yukarıda çarklı yeri açacağız. Hikayemizin devamı orada diye tahmin ediyorum. İkinci bölümde biraz loot'a sardık. Aa, buradaki mavi o son şeyi de bulmamız lazımdı arkadaşlar, madalyonu. Bunu da bulmadık. Belki burada buluyoruzdur. Emin değilim ama. Bir bakalım. İnelim aşağıya. Sanırım ileriden bulmayız ya. Son bir madalyon nerede acaba? Aa, burada ne var? Aa, kahverengi tavuk yumurtası. Tavuk yumurtlamış. Biraz sağlık yenilemek için kullanılabilir diyor. Şu anda bizi fulluyor bu tavuk yumurtasını yemek. Kullandım, yedim. Acaba bununla herhangi bir şey üretebiliyor muyduk acaba? Hani üretim yapıp Daha iyi bir şeye yaramasını sağlıyor muyduk? Yoksa sadece can mı? Sanırım üretiliyordu bir şey arkadaşlar ya. Üretiliyor gibiydi yani. Şimdi şu madalyonun yerine bakayım. Son madalyonumuz neredeymiş bir bakalım. Gitmeden, buradan ayrılmadan önce. Son madalyon da az önceki yerdeymiş sanırım arkadaşlar ya. Orayı nasıl görmediysem ben. Burayı açtığımız yer vardı ya. Bir tane kutu gibi bir şey açmıştık. Oradaymış sanırım. Yo, burayı kırmışız biz. Son bir madalyon nerede peki? Neredekini almamış olabiliriz? Şimdi bakıyorum arkadaşlar bir saniye. Buradan girdik. Tamam, ilk buydu. Bunu kırdık zaten. Buradan devam ediyoruz. Çite atladı. Çite atladığı yerin orada bir madalyon var. Bu arada her yerde olabilir o madalyon. Bakacağım ne verecek. Eğer çok önemli bir şey vermiyorsa bir daha madalyon toplama görevi falan almam. Belki madalyonu da kırmışım ki ben. Değil mi? Kırmışım tabii.
Buradaymış. Çok basit bir yerdeymiş. Görmedik. Bakalım ne verecek arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Neredeydi o? Mavi madalyon tamamlama ödülünü mavi madalyon yok et onayla. Çiftlik completed. Spinel X3. Spinel X3. Spinel X3. Spinel X3. Bakalım arkadaşlar Spinel X3 nerede var? Bak bıçağı. Yani ne verdi bize şimdi bu? Aman neyse ne. Bulamadım ne verdiğini de arkadaşlar. Şuradan almıştık sanırım. Direkt envantere gelmiştir ya ne verdiyse de. Yapacak bir şey yok gelmediyse de. Topladık ama en azından collectible olarak kaldı bizde. Alright. Kapalı bir yol. Buradan gidersek bir yere gidiyor. Şurada ne var? Burası da bir yere gidiyor olmalı. Ne taraftan arkadaşlar? İlk bence buraya gidelim. Burada lootlanacak bir yer falan vardır. Orası ana gidiş yeri gibi gözüküyor. Ama boşuna çektirtmez bize diye tahmin ediyorum. Evet, biliyoruz abi bu oyun işini. Oyun sektörünü biliyoruz da mermi için gelmek üzdü. Gelmesek de olurmuş. Şu eve giriliyorsa şu eve girelim bence camlardan. Son kez bir oraya bakalım. Girilmiyor mu oraya? Etrafı dolanacağız. Okay, let's go.
10K petas biriktirdim. O abi. Adam pusu kurmuş. Nane yiyorduk hocam. Adamlar köprü patlattı. Lan bir de balta mı fırlatıyorsun? Utanmaz herif. Az şerefsiz değil bunlar ha. He, ne oldu? Öldünüz mü? Ne kadar üzüldüm bir bilseniz. Teyzem. Kendine gel. Teyzesin diye vurmuyoruz burada. Şekil şukulu yapma bize teyzem. 11K pisetasımız oldu. Pitas. Paramız var. İspanyol para birimi herhalde bu. Emin olmamakla birlikte. Flashlight'ı otomatik açıyor değil mi bu? Burada gerek duymadı çok. Karanlık değil diye. O yarasalar. Oh yes star. E dayı. Oo, molotof falan atıyorsun sen. Ayıba eso. Dayı. Şunu iptal edebiliyor muyum? İptal edemiyorum arkadaşlar. Bunu yemeden şöyle yanından geçmem lazım. Ayıba eso mu diyorsun sen de? Of, çok kötü oldu. Ne hayba eso'ymuş ya. Gerçekten. Gel gel patla. Nice. Kendi arkadaşını ikiye böldüm be oğlum. Bu arada staminamız mı bitiyor? Biz mi çok yavaş koşuyoruz bilmiyorum da. Aşırı bir hantalız gibi geldi bana. Ya yine mi ya?
Atın atın oğlum, devam. Teyze. Bana vurmak istemiyorum teyzem. Ama gel beni öldür diyorsun. Bana da başka bir çare kalmıyor o zaman. Kendine at onu da patla orada. Sen kaldın değil mi? Aa, arkadaşlar bu nasıl bir virüs lan? Şuna bakar mısın? Aa. Boynu kırık oradan Venom gibi bir şey la bu. Vay anasını. Hala daha canlı içinde bir de kılcal kılcal oynuyor ya şöyle. Yalnız burada hiç hayra alamet bir şey yok, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Tank tung tank tung bir şeyler yapıyor ama.
This the place?
Hadi hayırlısı. Yani burası. Şu arkada bir şey var. Oraya bakıp içeri gireceğim. Burada bir turek ya. İçeriye girmesek de olur bence. Kimdir hocam? Kim ola ki böyle?
What's that noise?
Ne oluyor dayıcım burada? Burayı mı açmaya çalışıyordun sen deminden beri? Bu kadar basit.
Easy peasy lemon squeezy. Arkada bir şey bırakıp bırakmadığıma bakmayacağım arkadaşlar. Gidiyorum ya yola doğru. Çok zaman kaybettik. Sizin de canınızı sıkmayalım. Güzel karanlık bir mekana gidelim. Bu nedir la? Ne yaptınız oğlum, bu kim? Aha.
That hurts, you know?
Seemed like you really wanted to talk.
How observant, senor. Now, say, you got a smoke?
You know, those things will kill you.
Oha.
Oh, well, maybe just untie me then, huh? Joder!
Lan hemen hemen şimdi sigara mı istenir? Aha.
Yeah, stop right there!
Aha. Önce duracak birine gibi mi bir halim var? Leon. Duracak birine benziyor mu? Dayıcım hayır. Hayır dayıcım. Aha. Virüsü zerk etti. Ve ikinci bölümümüzün de bölüm sonu arkadaşlar. Sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. İstek oyunlarınızı yazmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Tüm yorumları okuyorum biliyorsunuz. Hepinizi çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.